Giriş. İran'ın kuzeyindeki Alamut Kalesi, tarih boyunca pek çok sır ve efsane ile ilişkilendirilmiştir. Bu kale, özellikle Haşhaşiler olarak bilinen bir grup suikastçının merkezi olmuştur. Peki bu efsanevi kale ve Haşhaşiler kimdi? Tarihin derinliklerinde kaybolan bu güçlü örgütün gerçek amacı neydi? Bu videoda Alamut Kalesi'nin karanlık tarihini, Haşhaşilerin suikastlarına dair bilinmeyenleri ve Alamut'un kaybolan sırlarını keşfedeceğiz. Hazırsanız korkunç bir güç ve etki arkasındaki gizemi birlikte çözelim. Bölüm 1. Alamut Kalesi'nin tarihi. Alamut Kalesi, 9. yüzyılda inşa edilmiş ve İran'ın Elburz Dağları'nda yer almaktadır. Ancak kale sadece yapısal bir zafer değil, aynı zamanda bir gizem ve karanlık güçler yuvasıdır. Haşhaşilerin merkezi olarak kullanılan bu kale, zamanla tarih kitaplarında korku ve efsanelerle birlikte anılmaya başlanmıştır. Alamut, İsmaili mezhebinin başkenti olarak kabul edilir ve burada güçlü bir lider olan Hasan Sabbah yönetiminde Haşhaşiler örgütü kuruldu. Bu örgüt özellikle suikastlar ile ün kazandı. Bölüm 2. Haşhaşiler, suikastçılar, gizemler ve lanetler. Haşhaşiler en bilinen suikastçı gruplardan biridir ve onların savaş alanındaki stratejileri özellikle gizlilik ve ölümcül yetenekleriyle dikkat çekmiştir. Hasan Sabbah'ın emirleriyle suikastçılar çeşitli önemli şahsiyetleri hedef almış ve Alamut Kalesi onların gizli eğitim merkezi olmuştur. Ancak Haşhaşilerin suikastlarını sadece birer öldürme operasyonu olarak görmek yanıltıcıdır. Bu kişilerin eğitimi ve motivasyonları oldukça sıra dışıydı. O dönemin ünlü kaynaklarından bazıları Haşhaşilerin genç suikastçılara zehirli maddeler kullanarak onları gözlemler altında eğittiklerini belirtir. Her bir suikastçı adeta ölümü göze almış birer hayalet gibi harekete geçerdi. Haşhaşiler tarihte pek çok ünlü ismi öldürmüş. Fakat tüm bunlar bir amaca hizmet etmiştir: İslam'ın idealini korumak ve fetihlerde etkili olmak. Bölüm 3. Alamut'un yıkılışı ve kaybolan sırlar. Alamut Kalesi, Haşhaşilerin merkezi olmasına rağmen o 3. yüzyılda Moğol saldırıları sırasında yıkılmıştır. Moğollar, Hasan Sabbah liderliğindeki Haşhaşileri yok etmek için büyük bir orduyla kaleyi kuşatmışlardı.
Ancak Alamut'un düşüşünden sonra kaleye dair çok sayıda gizemli bilgi kaybolmuştur. Günümüzde bile ne olduğu ve Haşhaşilerin ardında bıraktığı gerçek güç hakkında pek çok spekülasyon bulunmaktadır. Hatta bazı araştırmacılar Haşhaşilerin kaybolan bilgi ve kitaplarını doğaüstü bir güç ile ilişkilendirir. Bazılarına göre Haşhaşilerin lideri Hasan Sabbah ölümünden önce çok özel bir sır bırakmış ve bu sır Alamut Kalesi'nin gizli odalarında hala saklanmaktadır. Peki bu sır ne olabilir? Bölüm 4. Alamut Kalesi'nin mirası ve modern korku. Alamut Kalesi'nin kaybolan sırları yalnızca tarihsel bir gizem değil, aynı zamanda modern korku ve gerilim hikayelerine de ilham vermeye devam etmektedir. Haşhaşilerin ve Alamut'un efsanesi günümüzde bile pek çok film, kitap ve popüler kültür ürünü tarafından esrarengiz bir şekilde işlenmektedir. Örneğin Assassin's Creed video oyun serisi Haşhaşilerin suikastçılarından esinlenmiştir ve hala daha fazlası bu konuda araştırmalar yapmaktadır. Ancak Alamut'un gerçek tarihini anlamak bir yandan gerçekten karanlık bir gücün varlığını kabul etmek anlamına gelir mi? Haşhaşilerin ardında gerçekten gizli bir tarikat mı vardı? Yoksa sadece bir suikastçı grubunun işlediği sıra dışı cinayetler mi? Kapanış. Alamut Kalesi sadece bir kale değil, aynı zamanda gizemli bir tarihin, karanlık bir örgütün ve kaybolan sırların simgesidir. Haşhaşiler ve Alamut'un tarihi hakkında bildiklerimiz hala tam anlamıyla keşfedilmemiştir. Peki Alamut'un kaybolan sırlarını bir gün çözebilecek miyiz? Belki de tarih çok daha derin gizemler barındırıyordur. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Eğer daha fazla tarihsel gizem ve esrarengiz olaylar hakkında video görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.